Evet arkadaşlar, Hurda Piyasası'na tekrar hoş geldiniz. Söküm videolarına kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Uzun zamandır söküm yapıyoruz. Şu an yine söküm yapıyoruz. Bu sefer e, sağda gördüğünüz gibi anahtar takımı hediye geldi. Onlarla söküm yapıyoruz ama hala kullanımlarına alışamadık. Videomuza geçmeden önce kanalımı severek takip ediyorsanız abone olmayı unutmayın. Küçük de olsa yorumlarınızı bekliyorum. Kamerada aç herhalde güzel gösteriyor az çok. <clears throat> Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle göstereyim. Şimdi bu tek şekildeki elektronik parçalardan çıkan alüminyum, kartlar, sarı pirinç dediğimiz malzeme, bir de sert alüminyum kablolarını ayırıyoruz. Şuradaki şekilde kameramız dönerse şu aşağıdaki, bak aşağıdaki gibi böyle ayırıyoruz. Daha sonra bunların tek tek seçimini yapacağız arkadaşlar. Şimdi söküme geçelim. Şöyle bunların şu şekilde pirinçleri var. Bunları ayıracağım. Biraz zahmetli. Elektronik parçaların şöyle bir kötü özelliği var. Yani çok vida çıkıyor arkadaşlar. Vida işleri çok olduğu için kesinlikle bir tane güzel bir matkaba ihtiyacınız var. Yan keskiye ihtiyacınız var diyebiliriz. Şöyle. Şöyle arkadaşlar pirinçleri var. Bunları ayırıyorum. İki tanesi dokuz gram geliyor bunların. Şu şekilde böyle iki tane selenoid vana var. Bunları daha sonra ben sökeceğim. Yani o şekilde değerlendireceğim. Eğer şey yapamazsam da arkadaşlar şunları ayıracağım. İkinci el olarak selenoid vanaları satacağım. Bunları ayırdım. Şurada ufak parça alüminyonu çıkıyor. Şu da daha önce söktüğüm parçadan bir alüminyum. Bunları da ayıralım. Yan keski olmazsa olmazlarımızdan.
Tabii benimki kaliteli bir şey değil. O yüzden idare edecek. Yapacak bir şey yok. Güzel bir tornavidanız olursa şöyle bazen tırnak şeyler var. Onları da sökebilirsiniz. Şu şekilde bir kartı var. Kameranın işi de güzeldir herhalde, gözüküyor. Bana göre. Umarım size göre de iyidir. Şurada bir tane yine alüminyumumuz var. Şunun altında bir tane kart var. Şimdi bu parçalar özel parça olduğu için bunların ee, vidaları genelde krom olur. Tabi bazıları anahtar uymadığı için sökemiyorum. Mesela bu anahtarı dişini biraz önce yedim. O yüzden sökülmeyecek ama daha sonra ben bunları ayıracağım. Şöyle de bir demir çıkıyor. Şimdi bir de bu işleri sökerken iki tane matkabınız olursa daha iyi olur. Benim iki tane var normalde de bir tanesini nereye koyduğumu unuttum. Aslında elimde beş altı tane matkap var şarjlı. Ama ben ekseriyetle bir tanesini kullanıyorum. Şu şekilde güzel step motorlar var. Bunları da ayırıyorum. Bunların videosunu daha önce görmüşsünüzdür. Nemo yirmi üç. Nema yirmi üç pardon. Şu şekilde de sert alüminyumlar var. Bunları ayırıyorum. Bu şekilde malzemeler var. Değişik. Yani insanlar, yani şirketler kullanabileceği malzemelerin bir kısmını sökmüşler. O parçaları almışlar. Geri kalan parçalar da hurdaya gidiyor. Biz de bunların temizliğini yapıyoruz. Değerlendiriyoruz bu şekilde. Matkap ucunu değiştirmeyi unuttum. Şimdi birazdan ara verdiğim zaman diğer matkabı da getiririm. Onunla da beraber. Evet. Kısa geldiği için şu uç yan tarafa sürtüyor ve matkabın çıkmasını aynı şey dengel takmadım, o yüzden şey yaptım.
Biliyorsunuz uzun, şimdi bununla ilgili video yayınladım ama uzun bir ara vermiştik. Uzun bir aradan sonra e, hatırlarsınız ilk başta sökmek bayağı zor geliyor. Ama yavaş yavaş eliniz alışır. Yani her iş bir marifet isteyer. Vidaların dediğim gibi masanın üzerine düşmesini sağlamaya çalışıyorum. Neden de? Çünkü vidalar kromdu. Krom olduğu için de ben daha önce tek tek kontrol ettiğim için bilgileri size net verebiliyorum. Çünkü bunlar pirinç. Bazen demir de çıkar. Ama şimdi dedim ya, ben iki hafta oldu. Yani ikinci haftaya girdi daha doğrusunu söylemek gerekirse. Aynı malzemeyi söktüğüm için neyin ne çıkacağını az çok tahmin edebiliyoruz. Böyle biraz elle uğraşmak lazım. Her şey matkaplı olmuyor. Şunu sökeceğim. Şu şekilde bir alüminyum, şu şekilde bir kart var. Güzel bir kart. Bunları ayırıyorum. <clears throat> Şimdi konuştuğum zaman biraz konsantrasyon zor olur. Olduğu için de normal sökme hızımızdan biraz da yavaş sökebiliyoruz. Burada da aynı vidalardan var. Şu vidalardan. Bunları penseyle gevşetip elimle döndüreceğim. Böyle biraz uğraşacağız. Biraz uzun ama yapacak bir şey yok. Tek tek ayırmak zorundayız. Sebebi şu, mal ne kadar temiz olursa pazarlık yaparken, yani bunları satarken pazarlık şansımız daha yüksek olur. Ee, bu arada farkındayım. Bundan önceki videolara onlarca yorum gelmiş. Bunlardan bir tanesi üzerinde duralım. Hurdacılık para getirir mi diye bir soru vardı. Evet, hurdacılık dünyanın her yerinde para getirir. Ama yeter ki işinizi biraz özenle, özveriyle güzel yapmamız gerekiyor ki para kazanabilelim. Ben şey yapmaya çalışıyorum. Hani biraz daha malzemenin üzerinde malzeme kalsın istemiyorum. Güzel sökmeye çalışıyorum.
Ama illaki istediğim gibi de olmayabilir yani. Elimizden gelenin en iyisini yapmak zorundayız ki. Hani dediğim gibi insanlarla bunları satarken temiz bir şeyler verelim. Evet. Söküm yaparken masamın temiz olmasını sağlamam lazım ki malzemeleri görebileyim. Yani bazen karışabilir. O yüzden masamı yarım saatte bir temizliyorum ben. Üzerindeki ıvır zıvır vida tarzı şeyleri tek tek topluyorum. Bir de arkadaşlar <clears throat> şimdi ben şu videoları çektim. Mesela kağıt toplarsak para kazanır mıyız? Demir satarsak toplarsak para kazanır mıyız? Plastik satarsak para kazanabilir miyiz? Aynı zamanda bunların püf noktalarını anlattığım katılı özel üç beş tane videom var. Tabi onları izlemek için arkadaşlar biraz özel oldu. Basit şekilde anlattım. Merak ediyorsanız arkadaşlar en ucuz paketten katıla abone olup onları izleyebilirsiniz. Eğer bu mesleği yapmak istiyorsanız arkadaşlar izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü detaylı anlattım. Yani hem yerinde satarak hem de kaç kilo geldiğini vesaire. A-, Aynı zamanda, e, videolarımızı biliyorsunuz ben sürekli video çekmeye başladım. Ve videoları stok yapıyorum. Stok yaptığım videolarda arkadaşlar aynı gün çektiğim günün aynı günü YouTube'a yükle, yüklüyorum. Ama genele de açtığım zaman zamanla genel, genel açıyorum. Bazı videoları da genele uzun bir süre sonra açıyorum ya da açmıyorum. Biliyorum bazen her şeyi anlattığım için bana kızanlar da oluyor. Belki küfür edenler de oluyor. Ama yapacak bir şey yok. İşi öğretmeye çalışıyoruz. En azından yapacaksanız en iyisini yapmaya çalışın.
Şu şekilde. Bu gece yine saat on bire kadar, gece on bire kadar söküm yapacağım. Geçen de söküm yapmıştım. O zaman biraz canlı yayın açtım ama ilk amatör canlı yayındı. İkinciydi pardon. Ama yine izleyen izledi. Bundan sonra yani istek olursa da iki üç haftada bir kere canlı yayın yapacağım. Bakalım. Şu şekilde kart var. Yani plastik bile satsanız en iyisini satmaya çalışın. Tertemiz satın arkadaşlar. Temiz olsun mal. Tek kalem olsun. Tek kalem mallar her zaman değerlendirmesi daha kolay olur. Aynısından bir tane daha var arkadaşlar. Şöyle. Şunu da alacağım. Şu an akşam olduğu ve akşam ezanı okunuyor. Bunu sökeceğim ama bunu söküm biraz zor. Daha sonra bunları biriktiriyorum arkadaşlar. yüz elli iki yüz tane var zaten elimde şu an. Hepsini bir kere de sökme planım var. Öyle söyleyeyim. Şunu alabiliriz. Küçük bir kart. Şimdi aynı zamanda şöyle bazen video çekemiyorum. Sebebi önceden de çekemiyordum ama önceden yine haftada iki tane video falan atab-, atabiliyordum. Planlayıp. Ama şu an uzun bir ara verdikten sonra işlerin birikmesinden dolayı video çekmek bayağı zor oluyor. Aynı zamanda şey var, hani biz, yani daha doğrusu ben direkt, direkt gelir kaynağımız YouTube olmadığı için ilk baş işe önem veriyorum. Daha sonra YouTube'a video yüklemeye çalışıyorum. Tabii bildiğiniz gibi e, sosyal medyada bilgilerin yüzde doksanı yalan.
Şimdi bazen ben de video izliyorum YouTube'dan. Şimdi adam bununla ilgili daha önce yine söz etmiştim. Tekrardan dile getirmek istiyorum. Adam bir ton demir satmış hayatında. Hemen başlık atmış, demiş ki bir ton demir sattım, kaç para kazandım? Ulan kaç para kazanacaksın bir ton demirde? Bir ton demirin hepsi kar olsa ne olacak? Ama adam öyle güzel clickbait yapıyor ki zannedersin trilyon para kazanıyor. Hayatında bir kere satmış. Tabi onlara söyleyecek bir söz de bulamıyor. Yapacak bir şey de yok. Herkesin bir şeyi var. Videomuz uzamasın. Ee, bugün biraz yorgunum. Sabahtan beri söküm yapmakla uğraşıyorum. Gönül ister ki bazen karşılıklı sökelim. Şöyle kart var. Düşürdüm kartı. Şu alüminyum. Bunlarla ilgili yorumlarınız varsa videonun yorum kısmına yorum yaparsanız güzel olur. Gerçi yorum yaptığınız zaman ne olacak onu da bilmiyorum ama herkes yorum yaptığı için yorum yapmıyorum. Zaten yorum yapma desem de yapanlar yapıyor her türlü. Tabi gönül isterdi ki dünyanın farklı bir köşesinden YouTube videoları çekelim ve paylaşalım. O da şu an mümkün değil. Şurada küçük pompalar var. Bunlar normalde sökülecek gider mi? Sökmeye uğraşmaya değmez. Şöyle temiz gözükmesi için üzerindeki plastikleri temizliyorum. Burada bir tane hibrit step motor çıktı. Bunlar sağlam. Belki ikinci ele değerlendirir. Verebiliriz. Yaklaşık elimde bin tane de fazla oldu yine. Bir şeyden çok olması da o da kötü. Eskiden çok olması iyidir derdim ama fırsat bulup da internete koyamıyorum. Evet.
Burada bir tane monitörün kartı var. Oo, bu arada on sekiz dakika olmuş. Bir dakika toparlayalım. Evet arkadaşlar. Şu an Allah'ın izniyle çalışıyoruz. Daha da çalışacağız. Destek de vermek isterseniz katıla özel abone olursanız arkadaşlar mutlu olurum. En azından katıla destek verirseniz. Aynı zamanda YouTube'da zaten reklam gelirleri çok düşük. Tamam, izleme sayımız biraz yüksek olabilir. Tabi uzun bir süreden ayrı kalınca izleme sayıları düşüyor ama normalde yine izleniyoruz diyelim. Az çok değil mi? Yeniden başladığımız için. Ama gelir az. O yüzden biraz tabii ben biraz önem vermek lazım. Hani bir işe önem verirsek tabii ki izleme sayısı da artar ama ben vakit bulup çok önem veremiyorum. Ama siz destek verirseniz daha çok video çekeriz. Hep beraber mutlu oluruz diyelim. Bu videomuz bu kadar olsun. Zaten yirmi dakika oldu. Ee, dediğim gibi işinize özen verirseniz hurdacılık dahil ne yaparsanız yapın arkadaşlar, para kazanırsınız. İşinize de önem vermezsek hep beraber ne iş yaparsanız yapın yine eliniz avucunuz boş kalır. Onu söyleyeyim. Hurdacıların püf noktalarını anlatmak isterim ilerideki videolara yakında. Ama bunu dediğim gibi arkadaşlar katıla özel birkaç tane video çektim. Hurdacının püf noktalarıyla alakalı. Yani demir nasıl satılır, plastik nasıl satılır, kağıt nasıl alınır, nasıl satılır vesaire bunlar üzerine. Bunların devamı gelecek. Bunlar biraz da özel videolar olduğu, olduğu için bunları yani hiçbir zaman genel açmaya düşünmüyorum. Sebebi zaten malum, video izlerseniz anlarsınız. Çünkü hurdacının püf noktaları değil de daha çok dolandırılmama üzerine o videolar. O yüzden biraz kötü yorum gelsin istemiyorum. Katıl abone olursanız onları da izlersiniz arkadaşlar. Umarım keyifli bir içerik olmuştur. yirmi dakikayı hep beraber geçirdik. Bu sefer videonun ne kadar hızlı geçtiğini inan ki anlamadım. yirmi dakikada normalde ben daha çok iş çıkartıyorum ama hem konuşup hem şey yaparak iş çıkarmak biraz zor ya. Alışamadım ona daha. Belki ilerideki videolarda yine alışırız. Kaldığımız yerden devam ederiz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Herkes Allah'a emanet olsun. Hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Selametle.